Evet. BAKKEM çiftliğinden seçmeler.
Bakar mısınız? Karesinin güzelliğine bakar mısınız? Bakın şuna bakın. Habeş'te Ayem Cemani kırması bu. Evet, horozlarımız da gelmeye başladı. Adı Karesi. Ayem Cemani, anne, baba Habeş. Beşinci nesil. Zelandalarımız yemeklerini yiyorlar. Evet. Buncazlar da uyuyor. Karınlarını doyurmuşlar, uyuyorlar. Bunlara bakar mısın? Hey Allah, şu güzelliklere bak ya Rabbim. Ya Rabbim, sana inanmayana ben ne diyeyim Allah'ım. Şunun güzelliğine bakar mısın ya Rabbim? Köy tavuklarımız. Orijinal köy Sussex kırmalarımız. Evet. Bunlara bakar mısın? Mehmet Bingöl abimden gelen güzellikler. Şunlara bakar mısın ya? Şunlara bak. Allah'ım, Allah'ım şu veli kaynanlara bakar mısın ya? Birinin adı Leyla, birinin adı Mecnun oldu bunların. Şunlara bakar mısın ya? Leyla ile Mecnun'a bakar mısın? Allah'ım.